Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte kafa topu oynuyoruz arkadaşlar. Ahmet abi gelecek mi kafa topuya? Ha? Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kafa topu oynayacağız. Bir saniye bekleyin. Arkadaşlar ben geldim, ben bunları fark etmemiştim. Bunların hepsini alacağım. Şimdi hepsini alacağım. Tamam. Sizler de abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada şunu da alalım. Şöyle hepsini açalım. Azıcık adım kaldı hepsine. Şunu da açayım. Hepsi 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 hepsi. Tamam. Şunu da al. Şu paketi de açayım. Oha, karakter aldım. Olga karakter aldım. Sonuncu şeyi de atayım. Şöyle arkadaşlar. Oğlum çok şanslıyım. Karakter geldi. <clears throat> Sonunda karakter geldi bakın. Yeni karakterim. Ama bu da yeni seviye olduğu için ben güçlü olanları kullanacağım. Önce maç atalım. Arkadaşlar bir sürü şey geldi. Zaten adamın gücü de bitmiş. Ondan sonra diğer karakterlerle oynayacağım. Şarkısız daha güzel bence. Şarkısız daha güzel. Başım ağrıyor ya.
İki oyuncu da bu maçla beraber yükselişe geçmek istiyor. Başlama vuruşuyla maç çok hızlı bir gol.
Oha!
Alttan gole başlıyor. Süper kurtarış.
Hayır.
Şimdi 2-0. Havadan vurdu.
Gol!
Gol! Berabere 2-2. Hayır, yanlışlıkla zıpladım.
Bir kafa golü. Şimdiden goller yağdı. Maç sonu şapka çıkar.
Gol! 3-3.
Güzel şut. Şansını kafayla denedi.
Hayır ya, kendi kaleme attım.
Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı.
Hayır.
Ceza sahasına doğru
Ya
yerden gol arıyor. Kalesini gole kapadı. Havadan vuruş.
Gol!
Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler.
Evet.
Artık kalan son 45 saniye. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir.
Ve gol.
Bu beraberlik bozulacak. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı.
Hayır.
Sürekli 90'ı görüyor. O nasıl?
Gol beşlik.
Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Alttan gol amaçlıyor. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü.
Hayır.
Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi?
Attı kız.
Direkten sektirdi.
Hadi dedi kız.
Çok kritik saniyelere girdik. Direkten döndü.
Kritik saniyeler.
Artık son düdük bekleniyor.
Gol! Yendim, yendim, yendim.
Bu maç henüz bitmedi. Maç sona erdi.
Yes! Poçkomen. Arkadaşlar kazandım.
Taktiksel olarak güzel bir maç vardı. Bu zor maç sona erdi.
6-7 yendim arkadaşlar. Bunun şerefine videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ama söyle.
Ogo nasıl oynadım oğlum? Ne oldu lan Nikolay? Uy uy ne biçim oynadım. 6 7-6 yendim. Şundan neyse. Yeni karakterim de var artık. Şunu yükselteceğim. Hayır. Boş boşa gitti ya. Buna da az kaldı. Benim o karakterim ah burada. Bunu seçip bir kere oynayacağım. Bu iyi yani. Bu karakter güzel. Savaşır. İngilizce mi yaptın? İngilizce mi?
Ha, benim az önceki karakter. Benim az önceki karakter şu an uyuyor.
Ligde üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor.
Ha, sen şimdi laleyi yedin.
Hakem düdüğünü çaldı ve maç başladı. Kale önünde şut, top kendi ağlarında.
Gol.
Yerden bir şut.
Hayır.
2-0.
Beşlik.
Rakibinin altından gol peşinde.
Hayır.
Bu gole şapka çıkar. Kendi kalesine attı.
Ya ne oluyor?
Fark açıldı. Ama süper güçler hala durumu kurtarabilir. Fark hala kapanabilir.
Benim karakteri güzel ya.
Oradan golü var.
Benim karaktere bak bir hele ya.
Maç çok hareketli. Bakalım kim hata yapacak? Ceza sahasına doğru.
Gol.
Çok zevkli bir maç oluyor.
4-1.
Bu golü adeta rakibine hediye etti.
Gol.
Topu yavaşça yuvarlıyor. Maçta şimdi son 45 saniye.
Hayır ya.
Gol, gol, top filelerde. Yerden yuvarladı. Kafayla attı.
Zıplaması geç geliyor. Geç zıplıyor.
Gol kafayla. Bu fark kapanacak.
Hayırdır lan?
Bir gol. Kaleye baktı ve şut çıkardı. İki taraf arasında gidip geliyor. Golün gelmesi için yok böyle bir gol.
Gol.
Golü üstten arıyor. Gol, gol, gol. Ceza sahasına doğru. O kadar kolay değildi.
Gol.
Akıl dolu bir vuruş. Hakemin düdüğü çalmasına az kaldı. Ayağının içiyle vurdu.
Çıkıyorum baştan.
Ve gol.
Ay, oğlum bu karakter güçsüzmüş ya. Oynuyor yani olmuyor bu karakter. Güzel değil. Güzel ama güçlü değil yani, seviyesi düşük. Vuruşu yavaş gidiyor. Güçlü bir karakter mesela bu iyi. 6 seviye Jack'i 6 seviye yaptım. Devam. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar ve bildirimleri açıp yorum yazmayı unutmayın. Bol bol yorum yazın. Oğlum var da var lan.
Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor. Top atışıyla maç başladı.
Vaa!
Her iki oyuncuya da başarılar.
Gol! Ve gol!
Şanssız direkten gol.
Hayır ya, zıplayacaktım orada.
Yerden sert vuruş. İyi vurursa gol olur. Kafayla şut çıkardı.
Ve
Meşin yuvarlak direğe takıldı.
aga gol.
Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler.
Gol.
Topa vuracak mı vurmayacak mı?
Oyun bug oldu lan.
Direğe çarptı ve oyun mükemmel çıkarma golü.
Gol. 3-1.
Ceza sahasına doğru. Durum 3-2.
Orada içeride tuttum ya.
Maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Yine alt tarafa doğru vurdu. Seyirci
Gol 4-2. Skor.
direkten döndü. Maçta şimdi son 45 saniye. Sürekli 90'ı görüyor.
Iskala gol yedim ha.
Fark maç şimdi 4-3.
4-3.
Yerden gol arıyor.
Hayır 4-4 olmasın ya.
Yok böyle bir gol. İyi vurdu. Gol mü? Hayır. Hayır, direkten döndü.
Biraz çap. Ya 5-4.
Gol! Gol kafayla. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Direkleri dövüyor. Oradan golü var.
Gol 6-4.
Yerden yuvarladı. Kafayla topu uzaklaştırdı.
Hayır ah be.
6-5. İyi vurursa gol olur. Son saniye golü gelirse tribünler yıkılır. Bu direğe yürek dayanmaz. Maçta son anlar.
Hayır hayır ya biraz olmasın ya.
Nefis bir gol. Son anlarda harika bir gol. Düdükle birlikte maç bitiyor.
Ya oğlum ya. Üf ya.
Maç berabere bitti ve bu mücadele rövanşı hak ediyor.
Aga ileride yeniyordum. Sonradan berabere bitti. Aga son maç tam atıyordum. Berabere bitti. Oo güzelmiş. Son maç tam gol atıyordum. Maç bitti ya. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olun. Video like atın. Bildirimleri açın. Yorum yazın. Öbür iki arkadaşımın kanalına abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.